İsimlerde müfret, tesniye, cemi konusunu anlatacağım. Birlikte öğrenelim. Bakın, kalem, kitap gibi kelimelere biz tekil diyoruz, müfret diyoruz. Bütün Arapçada istisnasız kelimeleri tesniye yapmanın çok basit bir yöntemi var. Tek yapmanız gereken kelimenin sonuna elif nun ekleyin, ye nun ekleyin. Elif nun, ye nun. Şimdi nunun harekesi kesralı, ona dikkat. Y'nin harekesi de cezimli, ona dikkat. Kalemani, kalemeyni. Bununla ilgili bolca örnek görelim arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Raculani, raculeyni. Kitabani, kitabeyni. Kelimetani, kelimeteyni. Uzunani, uzuneyni. İnsanani, insaneyni. İmtihanani, imtihaneyni. Talibani, talibeyni. Milyonlarca kelimeyi artık tesniye yapmayı öğrendiniz. Tek yapmanız gereken müfret kelimenin sonuna elif nun, ye nun, elif nun, ye nun ekliyorsunuz. Allah'a emanet.